Hepinize merhaba, ben Ahmet. Bugün sizlerle Car Parking oynuyoruz. Arkadaşlar uzun zamandır video atmıyordum. Bana kızmış olabilirsiniz ama boş verin. Neyse şimdi videoya geçelim. Oh, sonunda köyden indim şehire ya. Mis gibi Opel'imi de aldım. Gideyim artık ben. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Vallahi o gün de çok güzel ya. Sonunda köyden şehire geldim. Hele şükür. Başardım. Şimdi ben evime gideyim arkadaşlar. O arada hemen oh arabayı da park edelim. Evime gireyim artık ben. Hemen. Arkadaşlar uzun bir yolculuktan sonra geldim. Ah. Sonunda Çankırı'daki evime gelebildim. Ama Amerikan bayrağı var nedeniyle. Neyse boş verin. Ah, yatayım biraz. Hemen şöyle çıkayım. Oh, ah. Oh, çıkamadım. Oh, oh, çıktım. Pş. Oh, ne oluyor lan? Ah, uzun bir uyumuşum ha. Elimi yüzümü yıkayayım bir. Anam yıkayamıyorum. Ah. Oh, bir de şeyimizi yapalım. Oh, elimizi kurulayak. Neyse bugün Opel'imle bir gideyim ben en iyisi. Bir Muhittin amcanın yanına. O beyler geziyor. Bunlar kim lan? Neyse hadi bismillahirrahmanirrahim. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Ya hak. Allah poli polis abim. Polis abim. Görüşürüz. Sonunda köyden indim şehire. Şimdi biraz dolaşalım.
Opel'imle biraz dolaşayım ben. Allahu Ekber. Aa, oh. Ne oluyor lan? Kaza mı yaptım? Has. Arabanın önünü çizmişim diyeceğim de arabanın önünü ağlatmışım. Ne diyeceğim ben? Araba emanetti. Eyvah. Araba emanetti bir de ya. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Neyse. Yapacak bir şey yok. En yakın tamirciyi bulacağım artık ben. Ne yapabilirim? Yapacak bir şeyim yok. Neyse ben yoluma gideyim. Selamünaleyküm. Nereye gidiyorsunuz kardeş? Ezan okunmadı daha. Lan. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Ya ben buraya niye geldim? Bakma dedim şu arabayı vermeyin diye. Benim motor ehliyetim var. Traktör ehliyetim var benim. Benim traktör ehliyetim var. Bana vermeyin şunu ya. Neyse. Neyse gideyim. Şu plakayı da güzelmiş ha. Şimdi bir haritamı açayım. Hemen şu kağıdımı bir açayım. Şimdi ben hemen cebimden kalemimi çıkartayım. Çizeyim şöyle. Çizeyim, çizeyim, çizeyim. Tamamdır. Çizdim şimdi kalemle o bölgeyi. Gideyim. Haritayı da bir yerden çıkarttırmıştım. Neyse. Ne oluyor ya? Arkadaşlar ezan okunuyor. Birazdan namaza giderim. Aziz Allah. Birazdan namaza giderek. Allahu Ekber. Ee, ben burayı mod şeyle kaldırırım. Neyse. Ben şuradan arabamızı tamirciye getirelim. Allahu Ekber. Arkadaşlar ezan okunuyor. Birazdan camiye giderim. Bismillah.
Ah şimdilik. Camimiz nerede ya? Neyse ben camiye gideyim, namazımı kılayım. Şurada park edeyim, şuralardadır cami. Hemen el frenini çekeyim. İneyim arabamdan. Ah. Opel mis gibi ya. Neyse. Ben de yürüyeyim. Şuradan birine sorayım camini de. Şşt, emmi. Şşt, birader buradan cami neresi? Cami neresi? Abi şimdi bak. Soldan geçiyorsun. Hemen sağdan çıktın mı oradan geç. Allah. Lan adam gibi anlatsana şunu. Ya bir git işine ya. Kardeş camiye nereden gidiliyor? Abi bak. Soldan dönüyorsun, hemen sağdan çıktın mı ileride. Neyse. Hemen gideyim şuralarda. Oh camiden. Oh camiden çıktım şimdi. Gidiyorum. Cami biraz ilerideydi. Oraları kestim. Yani kestim derken videoyu durdurdum. Neyse. Neyse biz video. Anam camiden de çıktım. Ah. Kıldık namazımızı. Abdest yeri de varmış orada. Emmi burada bir restoran var mı restoran? Abi şu, şu bak bir haritadan bastır. Ben de harita var. Bak orada bir köşede var, tamam mı? Aa orada bak haritada görürsün sen, tamam mı? Bak or ya bir anlatma ya şu. Tövbe estağfurullah. Haritamı hemen açayım. Hı. Hemen şuradan haritamızı bir açalım.
Haydi bakalım gidelim. Oh. Opel'im de şekil ha. Opel'im de şekil ha. Hadi bakalım. E, ben neye çarptım az önce? Neyse neyse, ehliyetim yok zaten. İnsanlar görmemiştir onu. Selamun aleyküm kardeş. Ekmek mi aldın kardeş? Nerede bu yemekçi ya? Restoran mıdır nedir? Neyse buluruz. Hemen şuradan geçeyim. Vallahi bizim köyde de bundan hiç yokmuş ha. Tam köyden inmiş ha. Neyse gideyim. Bismillah. Restoranın burada olduğuna hiç emin değilim. Diyecektim. Burası neresi? Aa, şu yerde bir yer var. Aha, daire var. Aha, buldum restoran. Tehdit o ne la? Neyse. Haydi bismillah. Ah, kardeş arabamın içinden geçme. Arabadan çalıyorum değil mi bir şeyler? Neyse ben şuradan bir <clears throat> kapıyı bulayım. Em, polis abi ya kapı neredeydi ya? Lan bunun kapısı nerede? Bir kuru fasulye pilav yiyeyim. Ne yiyebilirim başka? Bu ne lan böyle? Köfte ekmek mi? Emmi bir kel kafana vurabilir miyim? Ha? Emmi burası, buranın girişi nereye ya? Aha. Buranın neresi lan? Lan buradanmış yalan girişi bende.
Kasacı yok. Neyse. Şurada galiba. Şimdi kardeş bana bir kuru fasulye pilav, tamam mı? Yok efendim. Nasıl yok? Şuradaki dürümden ver. Dürümden ver. Bir de şu köfte ekmekten ver. Bir de şurada içecek olarak içecek olarak ayran ver. Ayran yok efendim. Tamam şu sarı limonu ver. Limon suyu severim. Tamam dürüm, köfte ekmek olan gibi şey. Bir de şey, kırmızı masaya oturuyorum ben. Ah, yemeğim gelsin. Oh, yemeği yedim. Kaldırdılar masayı. Hocam şimdi hesap ne? Şu an köyde biriktirdiğim param şu an yanımda bir ortalama on, on iki milyar falan var. Çok biriktirdik yani. Borcumuz yüz seksen iki T L. Al kardeş. iki yüz T L'de baş. iki yüz T L vereyim, bahşişin olsun. Neyse. Oy sonunda eve geldik be. Hemen park et. Lan bu lan. Anam Muhittin emmi sen misin ya? Muhittin emmi. Ne yap? Muhittin emmiye de hiç benzemiyor. Muhittin emmi Arap mıydı acaba? Lan benim evimde ne arıyorsunuz? Neyse. Neyse bugünlük bu kadar olsun ya. Yoruldum ben, bir yatağa giderim artık, uyurum. Neyse. Evet arkadaşlar, video bitmiş bulunuyor. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.